Le coach, le staff, ils m'ont tout de suite mis dans le bain et c'est très important pour mon intégration dans l'équipe.
Evet, ilk önce burada olmakla, Türkiye'de olmakla çok mutluyum gerçekten. Başkanımız olsun, hocamız olsun, bana yardım eden insanlar olsun, gerçekten içten teşekkür ediyorum onlara. Çünkü hemen uyum sağlamam için yardımcı oldular. O yüzden teşekkür ederim.
Ça m'a vraiment motivé, ils m'ont vraiment montré qu'ils avaient vraiment envie que je vienne ici. Donc voilà un peu comment ça s'est passé.
Evet, aslında bu süreç biraz zor bir süreç, sıkıntılı bir süreçti. Çünkü o zamanlarda birkaç kulüpten teklif alıyordum ve düşündüm, değerlendirdim. Sivasspor'u tercih ettim. Başkanımız olsun, hocamız olsun, biraz önce söylediğim gibi bu uyum sağlama, adaptasyon sürecime çok yardımcı oldular. Ve hemen takım içerisinde görmek istediler beni. Ve Sivasspor hakkında zaten birçok şeyler duymuştum. Ciddi bir kulüp olduğunu duymuştum. Atmosferi iyi bir olan bir kulüp olduğunu duymuştum. Ve diğer teklifleri red ederek Sivasspor'un teklifini kabul ettim.
Didier Drogba, je lui ai demandé un peu comment c'était la Turquie. Et il m'a dit beaucoup de bien. Il m'a dit ici, c'est un pays fantastique, les gens sont accueillants. Ça pesait aussi dans la balance. Ensuite aussi, j'ai eu le grand frère Arouna Koné qui m'a dit beaucoup de bien du club. Et il m'a dit, voilà, il faut que tu viennes ici, et ici tout est bien, tu vas te sentir comme chez toi et tout. Et ça a beaucoup pesé dans la balance.
Tabii ki aslında terazide buraya olumlu gelmem için ilk önce Didier Drogba'ya danıştım Türkiye'ye gelmeden önce. O bana da hep güzel şeyler söyledi, iyi şeyler söyledi Türkiye hakkında. İyi bir ülkenin olduğunu, Türklerin çok misafirperver insan olduklarını, sıcak insan olduklarını. Tabii ki de takımımızın da abisi olarak Arouna Kone'ye de sordum. O da burada işte aile gibi, kulübümüzde aile gibi bir atmosferin olduğunu, buraya gelmemi istemesi, işte çok güzel bir ortam bulacağını, işte sıcak bir ortam bulacağımı, hepsini bunları teker teker bana Arouna Kone abim anlattı.
Je suis encore ici. Donc je suivais beaucoup la Super League.
Evet, Süper Lig'i takip ediyordum. Çünkü buradan, bu ligden geçmiş oyunculardan, arkadaşlarımdan oynayan çoktu. Hala da oynayan arkadaşlarım da var Süper Lig'de. O yüzden evet, biliyordum Süper Lig'i, tanıyordum.
Se passer les entraînements qui sont difficiles avec de la bonne humeur, de la joie. On peut travailler dur mais sereinement.
Evet, kamp süreci tabii ki zor geçen bir süreçtir. Kamplar zaten zordur. Ama hocamız içeriği, kamp içeriğini, antrenman içeriğini biraz değiştirerek, bazen neşeli antrenman yaparak hem zor olan antrenmanlarını unutturmaya çalışıyor hocamız. Hem de neşeli geçmesini sağlıyor hocamız. Tabii ki bu süreçte, bu zor süreçte en önemlisi olan kafa olarak, zihin olarak buna hazır olmak ve güçlü olmak mental olarak. Tabii ki buna hazır olduğumu düşünüyorum. 9. Günümüzde iyi geçtiğini ve mutlu olduğumu söyleyebilirim.
Faire marquer et faire un peu de spectacle pour les fans, c'est à la place pour. Mais d'abord, il faut déjà assurer la victoire d'abord.
Tabii ki aslında taraftarlarımıza şimdi konuşmak biraz erken olacak. Daha doğrusu hızlı konuşmak da istemiyorum bu durumlar hakkında, bu konular hakkında. Taraftarlarımız beni keşfetsin, beni sahada izlesin, görsün. Tabii ki ben bir görev yapmaya geldim buraya. Sonuçta gol atmak, attırmak, hızlı hücumlar geliştirmek, oyun yaratmak ve şu güzel atmosferi stadyumda onu yaratmak ve yaşatmak taraftarlarımıza. O yüzden taraftarlarımız izlesin, görsün. Umarım bu sezon çok gollü bir sezon geçecek.
Ouais, donc je disais, bah, est-ce qu'ils ont déjà pris